Merhaba bayanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir baklava yapacağız. E, malzemeleri söylüyorum. elli gram kadar margarin, bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir kabartma tozu, bir yemek kaşığı kadar da sirke. Şöyle malzemelerini koyayım. Bir tane kabartma tozu. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel bir hamur oldu. Şöyle göstereyim size. Biraz yoğurmanız gerekecek bu hamuru. Şimdi şekil vermemiz gerekiyor. Böyle beşerli gruplar halinde küçük küçük ceviz büyüklüğünde hamurlar yapıyoruz. Bunları nişastayla üst üste koyup büyük bir hamur elde edeceğiz. Hamurlarımızı böyle açıyoruz. Aralarına nişasta serpiyoruz böyle her katına. beş tane yufkamızı üst üste koyuyoruz. dört, beş. Bunları şimdi büyütüyoruz. Hamurumuzu tepsimizin büyüklüğünde açtık. Şimdi yerleştiriyoruz. İkinci hamurumuzu da açtık. Şöyle biraz sirkeleyelim. Nişastası kalmasın. Onu da tepsimize koyuyoruz. Her katına ceviz serpiyoruz. Baklavayı açtım. Beşerli beşerli elli yaprak var burada. Şimdi kesip üzerine yağ dökmek istiyorum. Baklavamızı açtım. elli kat yaptım. Her katına ceviz serptim. Gayet de güzel oldu. Şimdi tereyağı ve sıvı yağ karışımı olan yağımızı üzerine gezdiriyorum. Sonra yüz yetmiş derecelik fırında pişirmek için fırına vereceğim. Baklavamız fırından çıktı. Bakın. Kıyır kıyır. Kat kat duruyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu beş on dakika bekletip ılık şerbetini üzerine dökeceğiz. Evet, baklavamız biraz ılıdı. Şerbetimiz ılık. Şimdi şerbetimizi döküyorum. Şerbetine beş bardak su bardağıyla şeker, altı bardak da su koydum. Çeyrekte limon var. Almaya yakın limonunu sıkıyorsunuz. Şerbetin hepsini döktüm. Şöyle göstereyim. Şerbetini. Bir saat sonra çekmiş olacak büyük ihtimalle. Herkese afiyet olsun şimdiden.